Ee, egzersizimiz bağlama, e, Erdal Erzincan'ın bağlama metodu metot kitabından alacağız. Alıştırma on bir. Tezene vuruşu burada önemli. Üst alt gidiyor tamamında. Bir baştan bir çalayım. Bu şekilde. Bunu tabi biraz hızlandırabiliriz bir, bir versiyon. La, la, sol, la, si, do, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, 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 si, do, re, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la, la. Şeklinde. Şimdi arkadaşlar burada e, sol orta boş tel, la, sol, la, si. Bakın tezene vuruşu üst alt. La, la, sol, la, si, do, re'yi alttan aldım. Mi üstten vurdum. La, sol, la, si, do, re, mi. Bak parmağıma dikkat. Bir daha bakıyorum. La, sol, la, si, do, re, mi. Tezeneye bakın. La, sol, la, si, do, re, mi. Diğer bölüme geldim. Re, fa, mi, re. Re, fa, mi, re dedim. Buradaki do'yu dördüncü parmakla alıyoruz. Si ikinci parmak. Do, si, la, sol yapacağım. Do, si, la, sol. Yani re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Bunu tek başına egzersiz olarak da yapabilirsiniz. Re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Re, fa, mi, re. Tezeneye bakın. Üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt şeklinde. Üçüncü bölüme geldim. Tekrar yine aynısı. Re, fa, mi, re, do, si, la, sol yaptıktan sonra ikili karar var. Üstten vuruyoruz hepsini. La, la. Bakın e, iki bölümü de tekrar çalayım. La, sol, la, si, do, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, la. Yani şuraya bakın kağıtta. Burada e, şu bölümü, şu iki bölümü e, yaptık. Yapmış olduk. Evet, devam ediyoruz.
Ee, diğer bölüme geldim. Diğer bölümde la, si, do, re, do, re, mi. Re'leri alttan aldık. Bu da önemli. La, si, do, re, do, re, mi. Bir daha. La, si, do, re, do, re, mi. Alt bölüme geldim. Sol. Dördüncü parmak. Fa diyez. E, ikinci parmak aldım. Sol, fa, mi, re. Tabi burada arkadaşlar avucumuzun içi değmiyor. Açık vaziyette kalacak. Sol, fa, mi, re yaptıktan sonra yine aynısı orta telde. Dördüncü parmak do notası. Do, si, la, sol. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Evet. Tekrar bakın, çevirme. Bu şekilde olsun. Hı. Tekrar buradan geldim. Sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Bu bölüm. Yani la, si, do, re, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. O bölümü aldım. Bir daha bakalım. La, si, do, re, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Yaptıktan sonra son bölüm la, si, do, re, do, si. Bir daha. La, si, do, re, do, si, la, sol. Bir daha. La, si, do, re, do, si, la, sol. Yani üst, alt, üst, alt, üst, alt, üst, alt yaptım. Sonra karar. Karar, karar. Baştan alıyorum, dinleyelim. La, sol, la, si, do, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, la. La, si, do, re, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la. Hızlandım. La, sol, la, si, do, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, la. La, si, do, re, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la. Hızlandım. Re, fa, mi, re, do, si, la, sol, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, la. La, si, do, re, do, re, mi, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la. Son bölüm. Şeklinde. Tabi bu kadar hızlı yapmanıza gerek yok. Bölüm bölüm hızlanabilirsiniz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.